Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye orada yeni doğalgaz rezervi buldu. Müjdeli haber. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın 24 TV canlı yayınında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin Karadeniz ve Doğu Akdeniz'deki doğalgaz arama çalışmaları hakkında bilgi veren Kalın, Doğu Akdeniz'deki arama çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Karadeniz'de ise yeni rezerv müjdesi verdi. Kalın'ın açıklamaları şöyle. Yeni hidrokarbon anlaşmasının Libya ve Türkiye'nin ortak deniz sahalarında ve uluslararası sularda ortak arama tarama, sondaj çalışmaları yapılmasını karara bağlayan bir anlaşma olduğunu ifade eden Kalın, gayet meşru, kimsenin deniz sahasıyla itilaf içerisinde olmayan, Türkiye'de yahut Libya açıklarında veya uluslararası sularda arama tarama, sondaj çalışmaları yapması için ahdi zemin oluşturan son derece önemli bir anlaşma dedi. Kalın, aynı savunma sanayinde olduğu gibi bu gözden kaçıyor bazen ama bizim şu anda 2 arama tarama, 5 sondaj gemimiz var. Bu muazzam bir şey. Bu kapasite o kadar yükseltildi ki bunu zaten bugüne kadar yapılmamış olması çok büyük bir eksiklik. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkesiniz ama sizin bir arama tarama filomuz yok. Ama hamdolsun şu anda var. Zaten Karadeniz'de bulundu. Arkası gelecek. Muhtemelen Karadeniz'de inşallah kapasite artırımı olacak. Yani ibreyi yukarıya doğru güncelleyecekler inşallah. Akdeniz'de de aramaya devam edeceğiz. Eninde sonunda inşallah bir şekilde o güzel günleri neticede göreceğiz. Bunu aramadan yapamayız. Aramaya devam edeceğiz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.